Sophos Central Dashboard'undan birazcık bahsedeceğiz. Ve sonrasında ayarlarımız neler, endpoint tarafında neler yapacağız, Intercept X tarafında neler yapacağız. Biraz bunlar üzerine konuşacağız. Bahsetmek gerekirse Sophos Central dediğimiz nokta bizim öncelikle bütün ürünlerimizi tek bir panel altında toplayabileceğimiz bir nokta olarak nitelendirebiliriz. Bütün ürünlerimizi yönetebileceğimiz tek nokta Sophos Central tarafında kullanabiliyoruz. Bir diğer konu, işte burada kısa bir dashboard'umuz var. Bu dashboard dediğimiz sekmede aslında kısa grafiksel arayüz, problemlerimiz neler, kaç tane endpoint yüklü, web kontrolle ilgili ayarlarımız neler, threat varsa yoksa bunları görüntüleyebildiğimiz bir nokta.
Zaten talebimiz A740 internette. Bir tane 45 TB'lık alanı sahip bir
Bir diğeri alarm sekmesine geleceğiz. Alarmlarımızda bizim normalde kırmızı ve sarı olmak üzere iki farklı alarmımız var. Bu alarmlarda kırmızı dediğimiz alarmlar herhangi bir virüsün temizlenememesi durumu, bazı Sophos servislerinin çalışmamasıyla ilgili aksiyonu nitelendirdiğimiz nokta olarak söyleyeceğim. Sarı dediğimiz alarmlar ise işte restart gerektiren durumlar, PUA dediğimiz Potential Unwanted Application, yani potansiyel olarak istenmeyen uygulamaların bloklanması ve benzeri durumlarıyla ilgili bize verdikleri uyarıları temel olarak nitelendirebiliriz. Threat Analysis Center, burası biraz farklı bir nokta. EDR sekmesiyle beraber biraz daha farklı değişikliklerin altına gelebileceğini nitelendirebilirim. Ama bugün herhangi bir sorgu olarak değil, bizim Intercept X Advanced ürünümüzdeki Threat Analysis Center'daki dashboard'daki değişimleri görüntüleyebiliyoruz. Bir tane örnek verecek olursak hemen aşağıda dosyada bir tane exe'nin zararlı yazılım olarak geldiğini gösterebiliriz.
Şu an şunu iptal edelim.
İşte root cause analiz dediğimiz noktada hemen tekrardan sekmemize geri geliyorum.
Almış Yani bu arada projenin ne zaman yayınlanacak, o da çok önemli.
Aşağıda bir tane Windows Explorer exe'nin altında, Windows Explorer'ın altında çalışan bir nokta iki tane URL'e erişmiş.
O zaman şöyle söyleyeceğim.
Aynı zamanda infix.exe diye dosyaya yazma yetkisi kullanmış.
Avantajı. Avantajlı konu şu.
Bir tane IP'ye connect olmaya başlamış.
Şimdi bu bir kapanış.
4 tane IP connection ile ilgili 396 adet registry key access'i meydana getirmiş.
Bir kapanış şimdi böyle noktasında vesaire alanın verebiliyorlar projeye.
Bir diğer konu write dediğimiz kısımda 200 dosyaya yazma yetkisi, 200 dosyaya da okumaya çalıştığına dair noktaları buradan görebiliyoruz.
Şimdi ben buradan gelirken geldim ama hani sistem bir istese işte
Grafiksel raporu olarak da zaten yukarıda nitelendirdiğimiz nokta mevcut. Şimdi burada benim bahsedeceğim noktalardan bir tanesi Sophos Central arayüzünde genel bir nokta söz konusu.
bilgileri
Yani anlattığımız Logs and Reports dediğimiz seçenekte genel raporlarımızı buluntulayabileceğimiz bir sekme olarak nitelendirebiliriz.
mail sitesi girebilse o zaman böyle bir
İşte genel olarak eventlerimizi, audit loglarımızı, DLP ile ilgili aldığımız aksiyonları, user'ların bilgisini, web ile ilgili bloklanan kategoriler, uyarılan siteler, bloklanan siteler veya policy violator'lar gibi malware indirmeye çalıştığımız gibi raporlarımız var.
zaten benim var. Sonuçlarını ama sonuçlarını zaten
Yine serverla ilgili hero reportlar, serverlar, üzerinde konuşan uygulamalar, peripheral'lar gibi genel raporlarımızı nitelendirebileceğimizi söyleyebilirim.
People sekmesi bizim firmamızda bulunan kullanıcı listemizi görüntüleyebilecek. Burada Active Directory senkronizasyonu yapabildiğimiz gibi hali hazırda Sophos Endpoint'i yüklediğimiz kullanıcıların burada oturum açan, o cihaz üzerinde oturum açan kullanıcılarımızı da otomatik olarak görüntüleyebileceğimizi söyleyebilirim.
Yani şöyle zaten şöyle bir name source var. Zaten disk alanı.
Device sekmesi genel sekmede Computers, Servers veya Unmanaged Device olmak üzere üç farklı seçeneğimiz var ve burada cihazımızın IP adresi, işletim sistemi, üzerindeki koruma modülü, en son kullanıcısı ve son aktivitesinin ne olduğuna dair ayrıntılı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz.
Aynen doğru. Orada zaten support verilmiş IBM. Yani bir de onun dışında kendi karşılayacak.
Yine aynı şekilde buradan Server dediğimiz seçenek de serverlarımızı, bunun yanı sıra eğer yönetilemeyen cihazlarımız varsa Unmanaged Device sekmesinin altında görüntüleyebileceğimizi söyleyebilirim.
Ayrıca şöyle bir gerçek de var. Şimdi IBM IBM support verilmiş ama nerede bunun şeyi avantajı var? Soru işareti. Siz Next Day support'u var mesela.
Computers'ta dikkat çekmek istediğim bir diğer noktada fark ettiyseniz buradaki cihazlarımızın durumunun yeşil olması.
Orada biliyoruz. Ama aldığımız support'un zaten
Bu yeşil olan durumlar bizim trafik ışığı olarak nitelendirebildiğimiz genel geçer kurallar olarak söyleyebiliriz.
ve benim şöyle bir avantajım var. Çok basit. Dediğim gibi tamamen next day support'u var.
Eğer antivirüsümüzde cihazımız yüklü, yeşil bir durumda ise herhangi bir problem olmadı. Dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer nokta hemen yan taraftaki info durumunun yeşil olması veya hali hazırda kırmızı veya sarı olan noktalarımızı da görüntüleyebileceğiz. Bunları temel olarak trafik ışıkları olarak nitelendirebilirsiniz. Trafik ışıklandırmalarında nasıl ki yeşil geç diyorsa bizim buradaki yeşilde endpoint'imizde herhangi bir problemin olmadığı, her şeyin gayet düzgün çalıştığına dair bilgi vermekte, bilgi vereceği şekilde olduğunu nitelendirebilirim. Kırmızı ise Logs and Reports'ta bahsettiğim bilgisayar durumlarıyla alakalı üzerinde bazı servislerin kayıp olduğu veya temizlenemeyen, çözülemeyen bir problem olduğunu gösterecek. Sarı da potansiyel olarak istenmeyen uygulamalarımızın olduğu anlamına geldiğini söyleyebilirim. Global ayarlardan biraz bahsedeceğim. Global ayarlarda burada administration yani directory service, API tokenlarımız, register olan firewall cihazlarımızla ilgili heartbeat durumlarını görüntüleyebileceğiz. General'ın altında Tamper Protection, Website Management, Global Exclusion gibi birçok sekme var ama bunlardan en çok kullanacağımız iki sekmenin Website Management ve Global Exclusion olduğunu belirteceğim. Bunun ayrıntılarını Endpoint Protection'ın altında tekrardan anlatacağım. Bir diğeri Cloud Optics dediğimiz yazılım. Bizim hala hazırda Cloud'da bulunan sunucularımız varsa bunları izlemek için Sophos'un geliştirmiş olduğu bir yazılım olarak nitelendirebilirim. Protect Devices'ın altında Sophos'un installation modüllerini görüntüleyebileceğiz. İster server'a, ister endpoint'e göre bir yükleme gerçekleştirdiğimiz takdirde hali hazırda bulunan işte Windows için indirelim, Mac OS için indirelim veya serverda Windows Server veya Linux Server için gerekli bir endpoint installation paketini indirebileceğimiz noktaları görüntüleyebiliriz.
Hemen aşağıda ürünlerimizle ilgili sekmelerimizi görüyoruz. Burada her ürünümüzün ayrı ayrı yönetileceği bir panel var. Biraz daha özelleştirilmiş. Sadece o ürün için gelen bir panel olduğunu nitelendirebilirim. Bunun yanı sıra Sophos Central'ın genel panelinin Sophos ürünlerinin tamamını yönetebildiğimiz tek bir yönetim paneli olarak nitelendirip IT tarafında bulunan kullanıcılarımıza ciddi bir ürün yönetimi konusunda kolaylık sağladığını da belirtebilirim. Farklı ürünlerle, farklı arayüzlerle uğraşmak yerine Sophos ürün ailesine sahip olduğumuz noktada tek bir panel üzerinden dünyanın neresinde olabilirsiniz, dünyanın neresinde olursanız hepsine erişim ve yönetimini sağlayabileceğimiz bir nokta olarak nitelendirebileceğim. Şimdilik genel Central Panel'in arayüz tanıtımı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bunun sonrasında bir sonraki videomuzda Endpoint Protection'ı ve ayrıntılarını beraber inceleyeceğiz. Hepinize iyi günler.